Hiç düşündünüz mü? Hayatımızın neredeyse her evresinde kullanmış olduğumuz internet nasıl icat edildi? Gelin hep birlikte bu süreci yakından inceleyelim. İnternetin icadı, çeşitli aşamalardan geçen uzun bir süreçtir ve birçok kişi ile kuruluşun katkıları olmuştur. İlk adımlar bin dokuz yüz elliler ve bin dokuz yüz altmışlar. İnternetin temelleri, Soğuk Savaş döneminde Amerikan Savunma İleri Araştırma Projeleri Ajansı kısaltması, DARPA tarafından atıldı. Bu dönemde, bilgisayarlar arasında veri iletişimini sağlayacak bir ağ oluşturma ihtiyacı doğdu. ARPANET. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın ARPA, şimdi DARPA, tarafından ARPANET adı verilen ilk paket anahtarlamalı ağ kuruldu. ARPANET, internetin öncüsü olarak kabul edilir ve ilk kez U C L A yani Kaliforniya Üniversitesi, Stanford, U C Santa Barbara ve Utah Üniversitesi arasında bağlantı kuruldu. T C P I P protokolleri. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Vint Cerf ve Bob Kahn, internetin temel iletişim protokolleri olan T C P I P'yi geliştirdi. Bu protokoller, farklı ağların birbiriyle iletişim kurmasını sağladı ve bu gelişmeler üzerine bin dokuz yüz seksen üçte ARPANET, T C P I P protokollerine geçiş yaptı. bin dokuz yüz seksenli yıllarda internet, akademik ve araştırma kurumları arasında yaygınlaşmaya başladı. bin dokuz yüz seksen dokuzda Tim Berners-Lee, World Wide Web, W W W projesini başlattı ve bin dokuz yüz doksan birde ilk web tarayıcısı ve web sayfasını oluşturdu. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda internet, ticari kullanım için açıldı ve yaygınlaşmaya başladı. İlk grafik tabanlı web tarayıcısı Mosaic, bin dokuz yüz doksan üçte piyasaya sürüldü ve bu, internetin geniş kitleler tarafından kullanılmasına büyük katkı sağladı.
Bugün, internet küresel çapta milyarlarca insan tarafından kullanılan devasa bir ağ haline geldi. Sosyal medya, e-ticaret, bulut bilişim ve mobil internet gibi birçok teknolojik yenilik, internetin evriminde önemli rol oynadı. İnternetin icadı, işbirlikçi bir çaba olarak birçok bilim insanı, mühendis ve araştırma kuruluşunun katkılarıyla gerçekleşmiştir. En önemli adımlar Amerika Birleşik Devletleri'nde atılmış olsa da, internetin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılmasında dünya çapında birçok kişinin emeği bulunmaktadır. İnternetin Türkiye'ye gelişi ise şu aşamalarla olmuştur. bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz doksan üç Hazırlık Dönemi. Türkiye'de internetin temelleri bin dokuz yüz seksen yedide atıldı. İlk kez Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve TÜBİTAK tarafından yapılan çalışmalarla internet hakkında bilgi ve teknik altyapı oluşturulmaya başlandı. on iki Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki National Science Foundation, N S F aracılığıyla internet ağına bağlandı. Bu bağlantı, ODTÜ'de gerçekleştirildi ve altmış dört K B P S hızında bir kiralık hat kullanıldı. bin dokuz yüz doksan üçte Türkiye İnternet Vakfı kuruldu ve ilk akademik internet bağlantıları sağlandı. Üniversiteler ve araştırma kurumları internet bağlantılarını kullanmaya başladı. İlk internet servis sağlayıcıları, I S S, bu dönemde ortaya çıkmaya başladı. bin dokuz yüz doksan altı yılında Türkiye'deki ilk ticari internet servis sağlayıcıları, örneğin Superonline ve eKolay, hizmet vermeye başladı. bin dokuz yüz doksan yedide Türkiye'deki internet kullanıcı sayısı otuz bin civarındaydı. Kamu kurumları ve özel sektör interneti daha aktif kullanmaya ve bu yeni teknolojiye ayak uydurmaya başladı.
A D S L teknolojisinin tanıtılmasıyla geniş bant internet erişimi yaygınlaşmaya başladı. iki bin üç yılında Türk Telekom, A D S L hizmetlerini sunmaya başladı. iki binlerin başında cep telefonları ve mobil internetin yayılmasıyla birlikte internet kullanım oranları hızla arttı. iki binli yılların ortalarından itibaren sosyal medya platformları, Facebook, Twitter, YouTube ve benzeri popülerlik kazandı ve internet kullanımını daha da arttırdı. iki bin onlu yıllarda fiber internet altyapısının yaygınlaşmasıyla yüksek hızlı internet erişimi daha geniş kitlelere ulaştı. Türkiye'de internet kullanım oranları oldukça yüksek seviyelere ulaştı. iki bin yirmi itibarıyla Türkiye'de internet kullanıcı sayısı elli dört milyon civarındadır. Mobil internet kullanım oranı ve internet hızları artarak devam etmektedir. E-ticaret, dijital bankacılık ve uzaktan eğitim gibi internet tabanlı hizmetler yaygınlaşmıştır. İnternetin Türkiye'deki gelişim süreci, ülkenin teknolojik ve ekonomik gelişimiyle paralel ilerlemiş ve günümüzde oldukça yaygın ve çeşitli kullanım alanları bulmuştur. Sonuç olarak internet teknolojisi zamanla hayatımıza girmiş olsa da günümüzde hayatımızın bir parçası olmuştur ve her geçen gün biraz daha gelişerek hayatımızı biraz daha kolaylaştırmaktadır. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve paylaşarak bana destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.